Payın diskriminantını kontrol ettiğimiz zaman negatif olduğunu görüyoruz. Öyleyse bu ikinci dereceden ifade her zaman baş katsayının işaretini alır. Yani her zaman artıdır. Kesrin işaretinin eksi olması isteniyor. Yani burada çözüm kümesinde sıfırdan küçük olanlar var. Üst taraf artı. Çözüm kümesi boş küme derse o zaman bunu eksi olmaması gerekiyor. Eksi olmayacaksa ya artı olacak ya da sıfır olacak alt taraf. Artı veya sıfır olması demek bunun diskriminantının negatif sürekli artı olması, diskriminantının negatif, baş katsayı zaten pozitif olduğu için bunu sağlar. Eğer diskriminant sıfıra eşitlersek o zaman da bir tane kök gelir. Paydadaki kök yine tanımsız yapacağından bu şekilde boş küme çıkartır. Buna göre delta küçük eşit 0 diyebiliriz. Hesaplarsak 4'ün karesi 16 b kare eksi 4 çarpı a artı 1 küçük eşit 0 diyebiliriz buradan. Diğer tarafa atalım. 16 küçüktür 4 çarpı a artı 1. 4 ile sadeleştirdik. Burası 4 oldu. Küçük eşittir a artı 1. Bu tarafa attığımızda da a'nın 3 ve 3'ten büyük olan sayılar olması gerektiği söyleniyor. Bunu sağlayan şık E seçeneğidir.